Ben yedi yaşımdan beri yüzme branşıyla ilgilenmekteyim. üç yıldır Düzce Spor Akademisi'nde profesyonel olarak yüzücüyüm. Benim abim de yüzüyordu benden önce bu havuzda. Ben de abimden görüp yüzmek istedim ve şu anda buradayım. Geçen yıl on bir yaş e, Türkiye Şampiyonası'nda e, başarı elde ettim ve altın madalya kazandım. E, bu yılda Aralık ayında milli takım seçmelerine katılacağım ve Kasım ayında Türkiye finallerine gideceğim. Benim hedefim Aralık ayındaki milli takım seçmelerinde başarı elde edip milli takıma katılmak. Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü'nün destekleri için çok teşekkür ederiz.
Benim e, yüzmeye başlayalı üç buçuk dört yıl oldu. Geçen sene on bir yaşta Türkiye finaline gittim Samsun'a. Hedefim Aralık ayında olan milli takım seçmelerini kazanmak. Ben Düzce Belediye Spor Akademisi takımında yüzüyorum. Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü'ye destekleri için teşekkür ederim.
Ee, ben voleybol yapıyordum. Ee, sonra benim hocam benim okul öğretmenim de aynı zamanda. sekiz yıldır da yapıyorum bu sporu. Ee, sonra kendi kulübünü açtı ve beni de davet etti öyle. Türkiye finallerine katıldım daha önce Bursa'da o, e, on yaş. Ee, şimdi Kasım'da e, on bir yaş hedeflerim var. E, ona hak kazandım. Kasım'da yapılacak seçmelerde e, milli takıma ve e, beni isteyecek spor kulüplerine girmek istiyorum. Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü'ye çok teşekkür ediyorum buradan.
Branşımız yaklaşık üç yıldan beri aktif halde. Ondan sonra şu anda altı yaştan itibaren tutun on üç yaşa kadar sporcularımız bulunmakta. Geçtiğimiz sene Düzce adına çok büyük bir başarı elde ettik. on yaşta Türkiye derecesi, on bir yaşta Türkiye derecesi ettik. Hedefimiz milli takım. Daha önce Düzce'de yapılmamış bir başarıyla beraber ilerlemekteyiz. Yaklaşık yirmi beş tane sporcumuz bulunmakta.
Ondan sonra bu takımımızı e, Aralık ayında Türkiye finallerine, arkasından da milli takım seçmelerine götüreceğiz. Hedefimiz de şu anda Türk bayrağını yurt dışında e, dalgalandırmak. Türkiye'de e, bu anlamda sesimizi duyurmaya başladık. Gittiğimiz yerlerde Fenerbahçe, Galatasaray gibi büyük takımlarla yarışmaktayız. Bu takımların yanında belediyemizin ismini duyurmak bizi çok gururlandırıyor. Kesinlikle spor olsun diye değil, belediye başkanımız Doktor Faruk Özlü'nün çok büyük katkıları oldu bize. Her zaman sporcunun yanında olduğunu, spor şehrinin Düzce olduğunu bize her seferinde göstermekte. En büyük desteğimiz belediye başkanımız Düzce Belediyesi.